İki teknoloji devi Sony ve Honda ilk elektrikli otomobil prototipi olan Afeela'yı Las Vegas'ta düzenlenen CES 2023 fuarında tanıttı. Sony Honda Mobility adı altında ortaklaşa çalışacak olan bu iki marka, ürettikleri sedan modelin sade ve minimalist tasarımı ile dikkat çekti. Son dönemde otomotiv sektöründe adeta elektrikli otomobil devrimi yaşanıyor. KPMG'nin raporuna göre 2030 yılına kadar piyasadaki otomobil satışlarının yarısını elektrikli otomobillerin oluşturacağını belirtiyor. Durum böyle olunca da şaşırtıcı ve dikkat çekici otomobil haberleri gelmeye devam ediyor. Sony'nin teknoloji deneyimi ve Honda'nın mobilite üretimindeki başarılarını düşününce sonucunda ortaya çıkacak olan aracın özellikle donanımını merak ediyoruz. Minimal dekoratif çizgiler ve formu adeta bir uzay gemisini anımsatıyor. Yumuşak, oval geçişli hatları ile yeni yeni ideal mobilite hissinin vücut bulmuş halidir diyebiliriz. Bu silüet ile aracın aerodinamiği ön plana çıkartmayı hedeflemişlerdir. Aracın ön ve arka aydınlatmaları ince led şeklinde aracı sararken sağ ve sol aynalar yerine kameralar kullanılmıştır. Bu Medya Bar ismi konulan led bölümü mobilitenin insanlar ile iletişim kurmasını sağlıyor. Araca binmeden dahi interaktif mobilite deneyimimiz başlıyor olacak. Yumuşak geçişli hatlar iç mekanda da devam ediyor ve bu görüntüsüyle kokpit bölümü sıcak bir atmosfere bürünüyor. Dikkati dağıtabilecek ve göze kalabalık gelebilecek farklı renklerden uzak durulup rahatlatıcı bir renk bütünlüğü ile saf bir tasarım bizi karşılıyor. Dikkat çekici detaylardan biri U şeklinde olan direksiyon simidi ve üzerindeki tuşlarla aracın tüm kontrollerine tanınan erişim imkanı. Havayı temizleyen kumaşların yanı sıra çevreye duyarlı malzemelerin kullanımı ve sabit cam tavan ile konforunuz ikiye katlanmış olacaktır. Markalardan biri Sony olunca aracın en önemli özelliklerden biri ön konsolun ekranlarla donatılmış olması bizi şaşırtmıyor. Prototip olan bu aracın şu anki tasarımına göre ekranın kullanım durumuna göre bölünebileceği ve multimedya kullanımının en üst seviyelerde olacağı görülüyor. Hatta yapılan açıklamaya göre bu multimedya bölümü için Epic Games ile işbirliği yapıldığı belirtildi. Yapılan açıklamalara göre Afeela'da 45 kamera ve sensör bulunuyor. Bu bileşenler Sony tarafından üretiliyor. Araçta 3. seviye otonom sürüş sistemi olacağı ifade ediliyor. Fakat bu sistem şehir içinde ikinci seviye olarak kullanılacak. Yani sürücünün aracı şehir içinde kullanması halinde yolu izlemesi gerekecek. Aracın motor, batarya ve fiyatı ile alakalı ise şu an için bir bilgi yok. Afeela'nın 2025 yılının ikinci yarısı itibariyle seri üretimine başlanması ve 2026 yılında da Kuzey Amerika'daki tüketicileri ile buluşması planlanıyor.
Avrupa ve Asya'ya gelip gelmeyeceği konusunda şu an için bir bilgi mevcut değil. Afeela hakkındaki güncel bilgileri takip ediyor olacağız. Yeni bilgiler geldikçe de sizlerle paylaşacağız. Fikirlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilir, videomuzu beğendiyseniz de beğen butonuna basabilir ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.